Al gel. Al gel. Al gel oğlum. Al gel. Aferin. Aferin. Getir. Mario. Bebeğim. Getir oğlum. Getir. Al gel. Al gel. Aferin. Oğlum benim. Canım. Şekerim. Getir oğlum balım. Aferin. Tamam bırak. Bırak. Evet. Aha. Ulan Mario tut gitti. Ulan gitti yakala. Uh, aslanım benim. <laughs> Ulan zalım. Evet, Mario'nun fermasında güzel bir lökeşe çektim çektim. Kuşumuz da çok güzel canım. Bir de orada bir adam var. <laughs> Aslanım. Hadi rast gelsin bakalım. Bravo.